Arkadaşlar, Kayazos Barbie.
Merhaba arkadaşlar, Masal ve Melek Oyunda kanalımıza hoş geldiniz. Kızlar ne yapıyorsunuz? Masal ne yapıyorsun, havuza yatıyorsun? Havuzu yatak mı yaptın anneciğim?
Arkadaşlar biliyor musunuz? Bu havuzu ben annemle beraber şişirdim.
Evet, bunun çoğunu hatta Masal şişirdi arkadaşlar, biliyor musunuz? Ne yapalım kızlar? Barbie'ler için mi havuz yapalım? Havuzla oynayalım bugün, ne dersiniz?
Buldum. Burayı su. Her tarafına su koyalım.
Evet. Her tarafına su mu koyalım? Olabilir ama benim çok daha güzel bir fikrim var. Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Bu yaya su, bu yaya da su, bu yaya da su partisi.
Ama öyle yapmıştık. Benim çok daha iyi bir fikrim var. Hazır mısınız? Bekleyin, şimdi geliyorum, tamam mı? Bekleyin, size sürpriz yapacağım. Evet arkadaşlar, ben daha önce buraya hazırlamıştım arkadaşlar. Şimdi bunlarla kızlara sürpriz yapacağım. Evet kızlar, getiriyorum. Melek.
Köpek!
Evet Masal, hemen de bildin köpük yapacağımızı ya. Durun bakalım. Durun bakalım. Önce kimlere köpük yapalım? Barbie'lere mi yapalım, bebeklere mi yapalım? Ne dersiniz? Kime yapalım önce köpüğü?
Barbie'leri ondan sonra, bebekleri ondan sonra bize.
Herkese mi? <laughs> Hepinize birden mi köpük yapalım?
Evet lütfen.
Tamam o zaman hadi Barbie'leri alalım. Alın Barbie'leri. Hadi bakalım. Alın o zaman Barbie'leri. Chelsea geldi bile. Dur, havuzumuzu yerleştirmedik kızlar. Havuzumuzu böyle koyalım. Getirin Barbie'leri. Getirin bakalım. Alın Barbie'leri.
Bebek.
Bebekleri mi? Tamam, sen de küçük minik bebekleri al o zaman, tamam mı? Al bakalım minik bebekleri. Koy bakalım hangi Barbie.
Aha.
Aa Masal ne yaptın? Hepsini döktün anneciğim, ne yaptın? Bütün Barbie'ler orada öyle olmaz ki. Nasıl? Aa bak gördün mü, bacağı da kırılmış işte. Hangi Barbie'nin bacağı kırılmış? Hii, eyvah eyvah, Barbie'mizin bacağı kırılmış. Hangi Barbie'nin onu buluruz. Ama böyle kızlar, böyle köpük partisi nasıl yapacağız? İçinden Barbie'leri seçelim bence. Hangi Barbie'ler köpüğe gelsin?
Birisi köpek partisi mi dedi?
Aa bu sefer cadıyı da alalım bak. Bu sefer cadı Barbie'mizi de alalım. Aa onlar takılmış. Ay saçlarımı yalıyor. Saçlarım benim. Ay imdat. Durun durun kızlar, durun. Ay ne oldu size ya? Bakar mısınız? Birbirlerine girmişler bunlar. Başka kimi alalım? Ah hamile Barbie'yi de mi alalım?
Beni hiç almıyorsunuz. Beni de alın bugünlük.
Tamam, doğru söylüyorsun.
Bebeğim istiyor.
Tamam, doğru söylüyorsun Barbie, seni de alalım. Sen de mi geleceksin bugün?
Bugün benim izin günüm. Ben de bugün tam bir köpek partisi istiyordum. Ben de gelebilir miyim?
Tamam hadi sen de gel bakalım. Ama düzgünce koyalım ki köpük partisinde şöyle güzel güzel eğlensinler bence böyle. Hı. Aa, bu sefer bu Barbie'leri mi koyacağız?
Ben bugün işe gitmeyeceğim. Ben de gelebilir miyim?
Tamam Ken, sen de gelebilirsin. Hadi bakalım oturun o zaman, köpük partisini başlatıyorum.
Ama
Barbie'ler hazır olduğuna göre Melek, sen de karşı tarafa geçebilir misin anneciğim? Geç bakalım karşıya. Şimdi hazır mısınız? Arkadaşlar bakın ben şimdi kızlara ne yapacağım biliyor musunuz?
ondan sonra da ben yapacağım.
Şimdi ben bunu böyle sokuyorum. Şimdi bakalım neler olacak arkadaşlar burada. Hop bakalım ne olacak? Hazır mısınız?
Hazırız.
1, 2, 3.
Ondan sonra ben yapacağım ama.
Bakalım başarılı olabileceğiz mi? Hadi bakalım üflüyorum.
Bunu
Hazır mısınız?
evet.
Üflüyorum. Üflüyorum, bakayım ne olacak. İşte.
Var bile. Melek çok güzel. Elimde köpük var. Arkadaşlar şuna bakın.
Evet arkadaşlar, köpük partisi yapıyoruz. Şu köpüklere bakın.
Dedim ha.
Bol bol Barbie'lere köpük partisi yapıyoruz.
Anne bu köpüğünü daha önce anlatmıştık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, daha önceki videolarımızda bu köpüğü nasıl yaptığımızı, hazırladığımızı anlatıyoruz. Bakar mısınız nasıl köpükler çıkıyor? Dev dev köpük partisi <laughs> yapacağız biz. Bol bol köpükler çıkıyor. Nasıl yaptığımızı anlatmıştık arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda var. Ben unutmazsam bu videonun altına onun linkini ekleyeceğim. Nasıl yaptığımızı ve yapmak isteyen arkadaşlar olursa oradan diğer videomuza ulaşabilirler. Köpük partisi başlasın. Ya bize niye köpük yok? Hadi havuza dolduralım. Köpük partisi bu. Siz elinize dolduruyorsunuz ama.
Anita Barbie.
<laughs> Masal, Melek köpüklerle. Masal köpük içinde kaldı arkadaşlar. Eline bakar mısınız? Aa, gitti Barbie'ler. Köpük, köpük, köpük istiyorum. Hadi tamam, hazır mısınız? Size üflüyorum. Sen de mi yapacaksın? Tamam, üfle bakalım Melek Gül.
Ondan sonra ben istemiyorum.
Üfle arkadaşlar. Melek Gül de köpük partisinde köpük yapıyor onları. Üfle, çok üfle Melek Gül. Kocaman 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 kocaman. Heh, şimdi Masal sen yap. Dur tekrar bunun içine koyalım. Al bakalım. Ya bize de yapın. Masal hepsine bol bol köpük yap. Bakın. Evet arkadaşlar, bitmeyen köpük <laughs> yapmışlar. Bakar mısınız? Bitmeyen köpük var burada. Hop, aa, çok güzel oldu. Masal devam ediyor arkadaşlar köpüğü yapmaya. Hii, bakın arkadaşlar, her yer köpük oluyor. Burayı köpükle dolduralım, tamam mı kızlar? Kocaman köpük havuzu olsun. Ne dersiniz? Doldur Masal, <laughs> doldur doldur. Ama kızım nefesin yetmeyecek. Ha, ver biraz daha koyalım. Şimdi ne dersiniz? Buradaki bütün havuzları, ne dersiniz? Buradaki bütün havuzları köpükle doldurayım mı Melek Gül, Masal?
Allah.
Hepsi dev köpük olsun. Evet Yasemin, dev köpük olsun, köpüklü havuz yapalım. Tamam hadi o zaman. Burayı dev köpükle doldurmaya hazır mısınız? Üflüyorum.
Aygın.
Peki havuza.
İşte arkadaşlar. Masal niye köpüklerimizi alıyorsun ya? Köpüklerimizi bıraksana. Koy Masal, koy köpüklerini. Dev köpük havuzu yapacağız. İşte birinci havuzumuzu köpükle doldurduk arkadaşlar. Şimdi sıra ikinci havuzda. Hazır mısınız? Onu da dolduruyoruz. Evet Yasemin, hazırız.
Bakın arkadaşlar. Böyle atıyor.
İşte doluyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Şu köpüğe bakın. Ne kadar çok köpüğümüz oldu burada. Sınırsız köpüğü nasıl yaptığımızı merak edenler diğer videolarımızdan bakmayı unutmasınlar. Şimdi de buraya yapıyorum.
Anne diğer videomuzun adını söylesene, belki bakarlar.
Barbie'lerle köpük deneyi. Bu deney olarak yapıp bunu paylaşmıştık. Hadi bakalım. Şimdi burası çok güzel köpüklerle doldu.
Güzelmiş.
Muhteşem oldu. Ay ben köpükte şimdi kaybolmak istiyorum Masal.
Bence de.
Hop gidiyorum. Hop ben de gidiyorum. Hop ben de girdim köpüklerin içine. Aa, kayboldular gerçekten arkadaşlar, <laughs> bakar mısınız? Masal, köpüğün içinde yok oldu bunlar.
Arkadaşlar.
Ah, evet bizim de köpüklerimiz var. Çok eğlenceli, bol bol köpükler var. İyi ki işe gitmemişim. Burada çok harika bir köpük partisi var. Şuna bakar mısınız? Ne kadar da güzel. Aa, Chelsea sen ne yapıyorsun? Yasemin çok güzel köpük yaptınız. Burası çok eğlenceli. <laughs> Ay baksana her yerim köpük oldu. Ay ne oluyor? Ay yerim köpük oldu. Dev köpük oldu. Ay üstüme geliyor köpükler. Ay çok güzel köpüğü çok seviyorum. Ah, Chelsea kayboldu. Arkadaşlar elimde Chelsea görünmüyor bile. Chelsea kayboldu. Chelsea burada yok. Aa, burada köpüklerin içinde Barbie'ler de kaybolmuş. Masal, Barbie'lere ne yaptın kızım? Barbie'ler kaybolmuş gitmiş. Eyvah eyvah, diğer Barbie'leri de kaybediyor. Ay biz nasıl bulunacağız ya? Kaybolduk. Barbie. Melek Gül, Barbie'ler nerede? Nereye gitti Barbie'ler? Barbie'ler köpüklerin içinde kayboldu arkadaşlar. Biz burada çılgın eğlenceye devam edelim. Siz de kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Allah, her yeri köpük yapıyor Masal. Arkadaşlar uçuyor köpükler. Uçur Masal, uçur köpükleri. Uçur Masal köpükleri. Uçur bakalım. Hop, her yer köpük oluyor arkadaşlar. Bunlar burada kuduruyorlar. Uçtu köpükler. Görüşürüz arkadaşlar.